KutuMix kanalından herkese selamlar dostlar. Bu videoda sizlere YouTube kanalı onay aldıktan sonra kazandığımız parayı çekebilmemiz için gerekli olan pin kodumuzun uzun yolculuğundan bahsedeceğim. YouTube kanalım dört bin saat ve bin aboneye ulaştıktan sonra YouTube ekibinin incelemesi sonucu onay aldı ve ben de hızlıca işlemlere başladım. Kazandığım parayı çekebilmem için tamamlamam gereken bir aşama olan adres doğrulamasını uzun bir bekleyişin ardından elime ulaşan Google AdSense zarfı ile tamamladım. Bu zarf için yaklaşık bir buçuk ay bekledim. Birinci ayın sonunda bu zarf elime ulaşmadıysa tekrar isteme hakkım vardı ve ben de bunu kullandım. Zarfı tekrar istedikten iki hafta sonra elime ulaştı. Ama ilk gönderdikleri zarf ulaştı. Adresiniz doğruysa mutlaka zarf elinize ulaşacaktır. Ha iki ay oldu, zarf elinize ulaşmadıysa P T T dağıtım şubesine gidip adınıza zarf gelmiş mi gelmemiş mi kontrol ettirebilirsiniz. Belki orada bulabilirsiniz. Şimdi zarfı birlikte açalım. İçinde ne varmış sizle beraber ben de bir kez daha göreyim. Google AdSense pin kodumuz ile dört adımda nasıl doğrulama yapacağımızı anlatmışlar. Kısaca bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın.